Sayın Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Hanımefendiler, Beyefendiler, Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü Karaköprü
Evet, öncelikle bugün çok heyecanlı, mutlu ve gururlu olduğumu buradan söylemek istiyorum. İlk günden itibaren öncelikle Şanlıurfa'ya kazandırmak için istediğimiz bu eseri uzun bir süre üzerinde çalışarak şükürler olsun bugün öncelikle gençlerimize kazandırıp hizmete sunuyoruz. Şanlıurfa'da bir ilk olacak ve ilçemize kazandırdığımız Battani Bilim Merkezi inşallah gençlerimiz için bilime, eğitime açılan bir kapı olacaktır. Burada uzaya, bilime, eğitime açılan bu kapıyla birlikte formel bilimler ve yeni nesil teknoloji üretimiyle karşılaşan gençlerimiz daha sonra üretime ve bununla birlikte kendi alanlarını geliştirerek ülkemize kalkınmasında önemli roller üstleneceklerdir.
Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve başta vilayetimiz ve kaymakamlığımıza e, teşekkürü bir borç biliyorum. En azından e, Urfa'da böyle bir e, merkez kurulduğu için, Kızılay'ın da e, ortak projeye iştirak ettiği için e, ben mutluluk duyuyorum. Bu e, bilim ve teknoloji merkezimizin devamlılığını özellikle istiyorum.
Yapılmıştır buraya. İnsanlar buraya geldiği zaman farklı mekanları görecek, Göbeklitepe'yi görecek, Halil İbrahim makamını görecek ve bilim merkezinde görecek hale getirdik. Ee, İnşallah <clears throat> bizim çocuklar için de farklı bir ortam oluşacak. Ortam oluşması nedir? Eğitime yönelik bir ortam oluşacak. Burada nedir? İnteraktif bir eğitime katılacak. Hangi dersleri görecek? Fen görecek, teknoloji görecek, matematik görecek ve mühendislik görecek. Birebir eliyle yapacak, diliyle çözecek bunu. Eğitime büyük bir katkı sağlayacak. Sınıflarımız, okullarımız bu bölgeleri ziyaret edecek. Onlar için unutulmaz bir an olacak, yer olacak, bir eğitim fırsatı olacak. Mühendislik bilgileri gelişecek. Çocuklarımız için çok önemli bir vizyon olacak. Bu vizyon sayesinde çocuklarımız bilime yönelecekler ve başkanımız söylediği gibi farklı bir ülkelerde bilim ihraç etmek yerine bilimi biz başka ülkelere göndereceğiz. Bu şekilde çok büyük bir katkı sağlayacağına inandığımız bir açılım bu. İnşallah geleceğe de Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte bu faaliyetler devam edecek. Ee, biz eğitim adına, kendi adımıza e, bu e, yapılan katkıdan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum ve minnettarlarımızı sunuyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Saygılar.
İçerisindeki en temel, en kıymetli iki sermaye insan kaynağı ve bilgidir. Herhalde bu atölyeler, bu STEM merkezleri, teknoloji merkezleri İnsan kaynağının bilgiyle, bilişimle bir, bir araya getirildiği ve buradan yeni nesil yaklaşımların geliştirildiği önemli merkezler. Bu noktada katkı sunan Milli Eğitim Bakanlığımıza, Kızılay'ımıza, Karaköprü Belediye'mize, Karaköprü Kaymakamlığımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gençlerimiz adına özellikle teşekkür ediyorum.
Karaköprümüzde yeni ilçe olmuş, yeni kurulmuş bu güzel Şanlıurfa'mızın yeni yüzünde gençleri de manevi yönün yanına maddiyatı da ekleyecek, hakikaten onlara yeni ufuklar açacak bu gibi bilim merkezlerinin kurulmasında daha önceden beri emeği geçen kıymetli Milli Eğitim Bakanlığımızın Merkez ve Taşra Teşkilatı'na, Kızılay'ımızın değerli başkanlarına, toplum merkezi başkanlarımıza ve tabii ki özellikle ilçe belediyemiz, başkanımız kıymetli Metin Baydilli'ye, tüm kurumlarımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İnşallah yavrularımız geçmişte ecdadımızın yaptığı gibi ne zaman ki bizler maneviyatla maddiyatı aynı oranda terakkide çalışmışız, gayret etmişiz, o zaman tüm cihana önder olmuşuz. İnşallah manevi yönden Urfa'mızda bir sorun yok. Elhamdülillah iyi noktadayız. Maddiyatta da aynı seviyelere geldiğimizde tutulmayan bir şehrimiz olacağına inancım tamdır. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Ve yine teşekkür ediyoruz. Efendim, e, tabii ki
Çiziyor geometrik şekil olarak. Ondan sonra bir model halinde, bir ürün halinde buradan alabiliyor. Peki e, herhangi bir ürün var mı? Tabii ki e, arka tarafta ürünlerimiz var aslında. Şurada almış olduğumuz bir boya makinesi var. Bunun ham maddesi plastik, poliüretik asit. Geri dönüştürülebilir, insan sağlığına herhangi bir zararı yok. Evet, bu yazı.
Göster bakalım.
Mesela şu an e, altıya getirebilirim. Buraya geldikten sonra işlem yapmamız için önce e, sıfırlamamız lazım. Ben de Yani bu şekilde.
Altı Ellerine sağlık. Okul öncesinden üniversiteye kadar eğitimlerimiz devam ediyor Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim.
dört kilosu, Neptün'de doksan üç kilosu, Mars'ta, Mars'ta otuz kilosu. Evet. Bu şu an şey mi, neresi? Buyurun. Gözlükleri verin bize.
Nihat Bey uğurlar olsun.